Bu kadın her gece saat tam 12'de bir köpeğe dönüşüyordu. Kadın saatin neredeyse 12'ye geldiğini fark edince çocukla hızla vedalaştı. Aniden telefonu gidere düştü. Kadın aceleyle telefonu artık istemediğini söyledi. Sonra çocuğa bir an önce eve gitmesini söyledi ve kendisi de bir ara sokağa doğru koştu. Ancak arkasını döndüğünde çocukla tekrar karşılaştı. Meğer çocuk onun telefonunu geri almıştı. O anda saat tam 12'ydi. Çocuğun önünde kadın küçüldü ve bir köpeğe dönüştü. Çocuk bunu görünce bayıldı. Köpek pençeleriyle çocuğa masaj yapmaya başladı. Çocuk uyanmak üzereyken hemen kaçtı. Çocuk yerdeki kıyafetlere baktı ve kadının bir köpeğe dönüştüğünü artık anladı. Bu yüzden peşinden koştu ve sonunda onu yakalamayı başardı. Kadının bir köpeğe dönüştüğüne inanamıyordu ama onun güvenliği için çocuk köpeği eve götürdü. Su teklif etti ama köpek başını sallayarak reddetti. Çocuk kadının ailesini aramak istedi ama telefon kilitliydi. Düşünmeden telefonu yere bıraktı ve şaşırtıcı bir şekilde köpek kilidini doğrudan açtı. Düşündükçe üzülmeye başladı. Kadının bir daha asla insan olamayacağından korkuyordu. Tekrar derin bir uykuya daldı. Köpek zorla kapıya ulaştı ama boyunu aşmıştı. Kapı koluna dokunmak için elinden geleni yaptı ama başaramadı. Başka çaresi kalmayınca yatağa geri dönmek zorunda kaldı. Göz kapakları gittikçe ağırlaştı. Ertesi gün uyandığında tekrar insana dönüşmüştü. O anda kapıdan gelen ayak seslerini duydu. Kadın hemen yanındaki kıyafetleri aldı. Tam giyinmiş ve çıkmaya hazırken kapı aniden açıldı. Hoşlandığı iş arkadaşı kapıda belirdi. Çocukla aynı apartmanda oturuyorlardı. Kadın nasıl açıklayacağını bilemiyordu. Sonuçta bu sahne yanlış anlaşılmaya çok müsaitti. Sarhoş olduğunu açıkladı. Çocuk aceleyle durumu açıklamaya yardım etti. Çocuk bilincinin yerinde olmadığını ve onu evine getirmek zorunda kaldığını söyledi. Adam buna gerçekten inanmıştı. Yanlış anlaşılma geçici olarak çözülse de sırrı artık biliniyordu. Kadın endişelenmeden edemedi. Devamı için takipte kal. Yeni videolar için zil bildirimlerini açmayı unutma.